Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Ne anlamadım, ne olarak?
A- araba alışverişi.
Artış var mı diyorum.
Ha, artış mı diyorsunuz? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak, artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çevreyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gelen soğuğu yiyen akşamdan geçip gidiyor eve.
Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok. Alan, alan olmayacak fiyatlar.
Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmamasının sebebi ne?
Sebebi Doğu Karadeniz'de fındık da olmaz. Bunun sebebi bu. Belirli, belirli, belirli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. üç aydır elimde. on bir milyara yaptırdık. dokuz milyara satıyor, alan yok. Şu durumda para olmadığı için. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de teşekkür ederim.